Nereye? Bıraktım. Neyi bıraktın? Her şeyi. Nasıl ya? Gel yemek yiyelim. Bıraktım. Neyin? Neyi? Her şeyi. Ulan insan yemek yemeyi bırakır mı? Abi niye gülmüyor? Neye güleceğim? Miras kaldı sana. Bıraktım. Neyi? Her şeyi. Saf bu. Saf bu. Garibanın lokması zenginin lokmasından bin kat daha üstündür. Daha üstün. Tamam abi. Tamam abi. Nereye? Geziyorum. Hani sen her şeyi bıraktıydın? Bıraka bıraka şaşırmayı bıraktık. Zaman hiç geçmiyor. Doğru. Zaman hiç geçmiyor. Doğru. Hocanın dediği gibi zaman hiç geçmiyor ya. Bıraktım dedim, bu sefer de zaman geç. Zamana ne diyeceğiz? Zamana ne diyeceğiz? Zamana ne diyeceğiz? Bilmem. Her şeyi zamana bırak. Sökül lan paraları. Vallahi bir para yok. Nasıl yok lan? Bıraktım. Var lan, bırakmadıydın. Önce bıraktım. Lan oğlum, adamın cebinin elinde bıçak var, görmüyor musun? Lan oğlum, dalga mı geçiyorsun? Ver sökül para. Ne demişler? Zenginin lokması, pardon, garibanın lokması zenginin lokmasından bin kat daha üstündür. Garibanın lokması zenginin lokmasından bin kat daha üstün. Benim elim senin verdiğin kirli paradan bin kat daha üstün. Ben de para istemiyorum. Ben miras düşünecek halde değilim. Bizi bu hallere düşürenlerden şikayetçiyim ben. Baksana. Şu kağıt olmuş 50 lira, 55 lira. Sen anca milleti bu kağıda var ya, anca bir gözyaşı dökersin. Her şeyi ben zamana bıraktım. Allah'ım, Allah'ım sen bizi bu dertlerden koru ya Rabbim. Amin. Pardon. Amin. Sizin gibi millet olduktan sonra bizim yüzümüz gülmez. Her şeyi zamana bıraktım. Bu millet böyle. Önce tepki gösteriyorlar. Sonra savaşa tepki gösterirler. Sonra normal hayatlarına geri dönerler. Siz böyle olduktan sonra bizi daha çok dolandırırlar. Biz bizi dolandırıyoruz da farkımızda değiliz. He?
He he diye şaşırmayı bıraktık be. He he diye şaşırmayı bıraktık be. Şaşırmayı bıraka bıraka şaşırmayı bıraktık. Şaşırmıyorum artık. Ulan bu millete ne oluyor? Baba, ne oldu oğlum? Ben sınavda kaldım. Bak ona hiç şaşırmadım. Bunu niye baba? Bunu da zamana bıraktım. Hı? Bana da öyle dedi. Zamana bıraktım diye miras kaldı. Baba sen salak mısın? Ne biçim konuşuyorsun lan beni? Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen babanla ne konuştuğunun farkında mısın? Farkındayım. Farkındayım da bizi bu hallere düşürenlerin farkında değilim. Oğlum Allah'a dua edeceğiz ki bizi bu zamlardan korusun Allah da. Bu geri kafalılar olduktan sonra millet daha çok zam yapar.